Yağmur Belçika'nın küçük kasabalarından birinde top koşturan sarı saçlı bir çocuğun omzuna düşerken başlamıştı hikaye. Kevin, sokak lambasının altında tek başına pas çalışırken hayal kuruyordu. Ama daha çocuk yaşta dışlanmanın ne olduğunu öğrenmişti. Alman topraklarında yeniden doğmuştu. Ama asıl sancı Chelsea'ye transfer olunca başlamıştı. Adeta görünmez, bir kenarda unutulmuş bir defter gibiydi Kevin. Sonra bir gün mavi bir şehirde kader kapısını araladı. Manchester City. Pep Guardiola o susturulan hikayeyi ilk dinleyenlerden oldu. Kevin kelimelerini sahada kurdu. Dışlanmış bir çocuğun dünyanın en zeki orta sahalarından birine dönüşme öyküsüydü bu. Yıllar geçti, kupalar geldi ama Kevin'in oyunu hala sessizdi. Bağırmazdı, gösteriş yapmazdı çünkü onun zaferi kendini ispatlamanın ötesindeydi. Ve şimdi vedaya hazırlanıyor. Bir zamanlar dışlanan o çocuk artık Manchester'ın kalbinde sonsuza dek yankılanacak bir isim. Kevin De Bruyne.